Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde kaydedilen hedef kitle nedir ve nasıl uygulanmalı uygulamalı olarak göreceğiz. Dilerseniz bilgisayar ekranıma geçelim. Hedef kitleler ekranına ulaşmak için yine aynı şekilde işletme araçları kısmından hedef kitlelere tıklıyoruz ve açılan pencerede sol üst kısımda bulunan hedef kitle oluştur butonuna tıklayarak buradan en alt kısımda bulunan kaydedilen hedef kitleye tıklıyoruz. Açılan pencerede hedef kitlemize isim vermemizi söylüyor. Buraya herhangi bir isim vereceğim. Yazdıktan sonra bakın burada daha önce oluşturmuş olduğunuz bir özel hedef kitle varsa buradaki hedef kitlelerden birisini dahil edebiliyorsunuz. Hemen alt kısımda konumlar bölümü var. Belirtmiş olduğunuz konumda yaşayan kişileri, bu konumda daha önce bulunmuş kişileri ve bu konuma seyahat eden kişileri burada hedefleyebiliyorsunuz. Öncelikli olarak konum seçimi yapmamız gerekiyor hedefleme yapabilmemiz için. Bakın burada zaten Türkiye otomatik olarak seçili gelmiş durumda. Ben bunu Türkiye değil de biraz daha daraltabiliyorum. Örneğin İstanbul yapayım. Bakın şu anda İstanbul yaptım. Şimdi alt kısma geçecek olursam yaş bölümünde hedefleyeceğim insanların yaş gruplarını belirleyebiliyorum. Örneğin hedefleyeceğim kişiler 20 ile 55 yaş arasında olabilir. Aynı şekilde cinsiyet seçimi de yapabiliyorum. Kadın ayakkabısı satıyorsam ve kadınları hedefleyeceksem sadece cinsiyet olarak kadını seçiyorum. Hemen alt kısımda diller bölümü var. Eğer Türkiye'deki insanları hedefleyecekseniz burada Türkçe seçmeniz faydalı olur. Alt kısımda bulunan detaylı hedefleme bölümü önemli. Burada hedefleyeceğimiz kitlenin demografik bilgilerini, yani coğrafi bilgilerini, ilgi alanlarını veya davranışlarını ekleyerek bu insanları hedefleyebiliyoruz. Nedir bunlar? Örneğin ayakkabı sektöründe satış yapıyorsam ayakkabı diye girebilirim burada. Alt kısımda karşıma seçenekler çıkardı. Buradan seçiyorum. Ayakkabı diyorum. Eğer kadın ayakkabısı satacaksam kadın diyorum. Kadın giyimi de seçelim. O da konumuzla ilgili. Alışveriş kategorisini kesinlikle seçiyorum çünkü satış yapacağım. İnternetten alışverişi seçiyorum. Bu şekilde detaylı hedefleme yapabiliyorsunuz. Hemen alt kısımda bağlantılar var. Bu kısımda ise sayfanızla bağlantısı olan kişileri, sayfanızı beğenen kişilerin arkadaşlarını, uygulamanızı kullanan kişileri veya bu kişilerin arkadaşlarını ekleyerek ya da bunları hariç tutarak hedefleme yapabiliyorsunuz. Daha önce bir etkinlik oluşturmuş olduysanız Facebook sayfanızda bu etkinliğinizle etkileşime geçmiş insanları ekleyip onları bu kitleden hariç tutabiliyorsunuz. Şimdi buradan sayfamı beğenen kişileri dahil edeyim. Bir alt kısma geçtiğimizde ise bir sayfanız varsa buradan sayfanızı da dahil edebiliyorsunuz. Şimdi sağ alt kısmından kaydedilen hedef kitle oluştur dediğimde şu anda oluşturmuş olduğum hedef kitleyi kaydedecek. Tıklayalım butonumuza. Gördüğünüz gibi Ali Yanar'ın hedef kitlesi şeklinde 4 milyon 200 bin kişi büyüklüğünde bir hedef kitle oluşturdu bana. Şimdi bu hedef kitleye reklam çıkabilirim. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.